Arkadaşlar herkese merhaba. Hoş geldiniz. Şimdi nereye gidiyoruz? Bir önceki videoda bahsetmiştim. Egecan Otomotiv'e gidiyoruz. Ufak tefek eksiklerimiz kalmıştı. Bahsettim işte size, kaput süngeri, çamurluk sinyalleri, e, su fiskiyeleri gibi. E, incik cincik işlerimiz kalmıştı. Bunları artık e, vaktimiz varken tamamlayalım istiyoruz. Cüneyt Usta ile görüştük. Öğlen saatlerinde gel dedi. Biz de şimdi oraya doğru gidiyoruz. Trafik yokken gidelim, işimizi halledelim diyoruz. Umarım her zaman olduğu gibi geceye sarkmaz. İşimizi hemen bitirir ve evimize döneriz. Çünkü ciddi bir sıcak var İstanbul'da. Ya acayip bir sıcak var. Hiç kalmak istemiyorum dışarıda. Hele orada güneşin altında eğer hava çok sıcaksa gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum yani. Ben size dereceyi de söyleyeyim. otuz buçuk diyor ama hissedilen otuz beş otuz altı civarında. Acayip bir sıcak var yani arkadaşlar. Şimdi Egecan Otomotiv'e doğru gidiyoruz. Gittiğimiz zaman yaptığımız işlemleri ne yapılmış gene çekmeye devam edeceğiz. Bu incik cincik işlemler bittikten sonra artık döşemenin zamanı geliyor. Döşemeye geçeceğiz. Umarım bu hafta sonuna doğru onu da Halletmiş oluruz. Bakalım ustanın tabii gene durumuna bağlı. Biz malzeme alacağız. Ona götüreceğiz, işçilik yapacak falan filan gibi birkaç prosedür var o işte. Ben kendi malzememi kendim seçmek istedim işin açıkçası. Bu döşemeyi birazcık daha farklı belki belki Alkantara'ya çevirebiliriz. Başka yapacağımız şeyler olabilir belki içerisinde. Tamir görecek bu iki direkteki bakalit plastikler öyle takılacak yerine. Yani onda da kusursuz bir şey aradığımız için biraz zaman alacak. Biz şimdi Egecan Otomotiv'deki işlerimizi bitirelim. Ondan sonra bir başka günde döşeme işi için tekrar buluşacağız. Evet arkadaşlar, Egecan Otomotiv'e geldik. Gene vay, görüşmeyeli lift almış. Dışarıya lift alacağım diyordu, almış. Çok da iyi yapmış. Gördüğünüz gibi Allah daha çok versin. Sürekli dolu. Sürekli Alman grubu arabalar. Dolu dolu. Çırak gördü beni, gel gel diyor.
Gidelim bakalım. Niye beni bu kadar telaşla çağırıyor? Görelim bakalım. Bu da içeriye girecek herhalde ama bu girmeden biz şöyle bir hareket yapalım. Evet, dışarıya lifti almış gördüğünüz gibi. Artık onun elinden kimse kurtulamaz. Şöyle çekelim arabamızı gölgeye. Gidelim bir bakalım neymiş, ne değilmiş.
Alıyorum seni hemen içeri.
Şuraya.
He?
Şuraya mı?
Şuraya kafadan gir hemen.
Tamam. Ortalığı karıştırdık biraz, evet. Olabilir, yapacak bir şey yok. Ben severim ortalığı karıştırmayı. Bu yan tarafa da beton dökülmüş. Bir tane arabaları da oraya çekiyor. Güzel. Şimdi gidelim bakalım ne var ne yok. Maskemizi takalım. Mesafemizi koruyalım. Hadi gidelim. Şimdi e, parçalarımız gelmek üzereymiş. Bir kere daha rot balansa girecek demiştim ya size. Şimdi rot balansa gireceğiz biz bu esnada vakit kaybetmemek için. Bir kere daha rot balans yapılacak aracımıza. Ondan sonra tekrardan buraya geri geleceğiz. Şimdi Sultanbeyli Sanayi'ye gidiyoruz. Ee, kendi rot balansçım değil bu arada. Hani e, tavsiye edecek miyiz, etmeyecek miyiz? Onu göreceğiz. Ama ben normal şartlarda sizi kendi rot balansçıma götüreceğim. Bir ara. Burada memnun kalmazsak gideriz artık oraya. Gidelim bakalım, bizim işimizi görsünler. Yeter şimdilik. Gittiğimiz zaman tekrar orada görüşürüz. Balansçıdayız. Direksiyonumuz düzeldi. Ama bir ses var frenle beraber tam sağ tam solda. Şimdi ona bakılıyor. Onu da çözersek buradaki işimiz bitmiş olacak. Şimdi biraz önce rot balanstan çıktık. Rot balansçı direksiyonumuzu düzeltti. Fakat kollardan bir tanesinde bozulma var dedi. Yani bizim yeni aldığımız kollardan bir tanesinde bozulma var dedi. Şimdi onu garantiden değiştirin diyor. E, bu da tamamen Cüneyt'le alakalı olduğu için şimdi onu Cüneyt'e söyleyeceğiz. Tekrardan o parçanın değişimini isteyeceğiz artık. Neyse.
gereği onun yapılmasını isteyeceğiz. Şimdi Cüneyt'in oraya tekrardan gidip eksiklerimizi hallederken onda konuşuruz. Orada görüşürüz tekrardan. Şimdi ne oldu? Gene Egecan'dayız. Saat dokuz buçuk oldu. Bu sefer de dışarıdaki liftin tadına bakacağız. Gene Cüneyt arabaya bindi. Beğenmediği şeyler var dedi. Ses geliyor dedi, mes geliyor dedi. Bir sıkacağım dedi, bir şey dedi. Tekrardan bizi dışarıya aldı. Bakalım ne bulacak, ne çıkartacak bakalım. Bir kaldırsın bu sefer de dışarıdaki liftin tadına bakalım hep. Evet arkadaşlar, saat artık on oldu. Anca çıkabildik. Güne baktığınız zaman bereketsiz geçti. Çok bir şey yapamadık. Bir fiskiyelerimizi yapabildik. Bir rot balansçıya gidebildik. Bir soldan ses geliyordu. Rotu beğenmemişti. Onun siparişini verdik. O kol gelecek. Yani kaput süngeri ve yan sinyallerimiz daha gelmedi. Geceye kaldık. Gece sizi çok fazla tutmak istemiyorum. Videoyu sonlandıralım hemen. Yani bugün yaptıklarımız bundan ibaret. Yarın gelecek parçacının azizliğine uğradık gene. İki gün önce verilen siparişi getirmediler. Zaten Cüneyt de bir daha alışveriş yapmayacağını söyledi. Şimdilik böyle arkadaşlar. Bir dahaki bölüme devam edeceğiz kaldığımız yerden. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.